Evet, Mehmet oyuncaklarını topluyor. Değil mi babacığım? Evet, toplayalım oyuncaklarımızı. Hadi kovaya dolduralım babacığım. Evet. Hadi kovaya dolduralım babacığım oyuncaklarımızı. Bak böyle. Ben koyuyorum. Sen de koy kovaya. Oyuncaklarımızı koyalım. Evet. Hadi onları alıp böyle, evet, oyuncaklarımızı kovaya dolduralım. Evet. Değil mi babacığım? Evet, oyuncaklarımızı sonra tekrar yine oynayacağımız zaman alacağız. Şimdi bak burada da var Mehmet. Bak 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 bak. Burada da var babacığım. Bunları da toplayalım. Evet. Evet. Getir babacığım. Evet. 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 Bütün oyuncaklarımızı toplayalım. Çünkü biz burada birazdan futbol maçı yapacağız. Değil mi? Top oynayacağız seninle. Bak burada da var babacığım. Onları da koyalım. Evet. Mehmet. Evet. Bunları da koyalım. Evet. Bunları da koyalım kovaya. Değil mi babacığım? Evet. Evet. Oyuncaklarımızı doldurduk. Evet. Tamam, bunları da kovaya koyalım. Sizler de arkadaşlar YouTube Mehmet'in YouTube kanalımıza ücretsiz abone olarak Mehmet'in en güzel videolarını izlersiniz ve beraber oynamış olursunuz. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.